Arkadaşlar, dostlar, tekrardan hoş geldiniz ve bugün sizlerle beraber bugün evet ilk kez bir güncelleme bu kadar hızlı gelebilecek mi hiç düşünmemiştim ama cidden bugün bir güncelleme ilk kez erken saatlerde gelecek. Yani 6 saat kaldı arkadaşlar. Saat ve 4'te 16'da görüyorsunuz zaten güncellememiz gelecek bugün ve yeni OG geliyor diyorlar. Mesela şuna OG diyorlar. Ben böyle bir şey ilk kez görüyorum ama benim bazıları Secret diyor, bazıları Brain God diyor, bazıları OG diyor. Eğer bu OG olursa sizce arkadaşlar Strawhat Berry Elephant mı yoksa bu yeni gelecek kedi mi şey olur, onu yorumlara yazın. Bak görüyorsunuz burada bir tane daha var. Bu büyük ihtimalle Brain God. Ne olduğunu tam anlamadım. Böyle sanki flütümsü gibi bir şey ya da bambu görüyorsunuz zaten. Ve sinirli biraz ve Nubini Pizza ile beraber görünümünü geziyorlar. Şimdi Endonezya etkinliği geleceğini zaten Semi söylemişti zaten, biliyorsunuz hepiniz. Evet, bugün saat 10'da 16'da yani saat 4'te güncellememiz geliyor. Şimdi 7 tane yeni brain rotumuz geliyor. Görüyorsunuz zaten, bakın 7 tane yeni brain rot geliyor. Ayrıyeten Aura çiftliği teknesinden yine Endonezya temelli brain rot. Yani büyük ihtimalle bir etkinlik gerçekleşecek. Görüyorsunuz zaten oradan işte şansımıza bu brain rotu alacağız. Nadir bir brain rot şansı olan Panjat Pinang oyunu nasıl bir şey bu yani? Yeni nadir bir oyun şansı olan mı? Bize bir oyun oynatacak herhalde, baksana öyle diyor yani. Tamam. Yeni cadı füzyon beyni. İki tane yeni cadı füzyon. Bakın al işte. Yeni OG beyin kırmızı demiştim. Küçük. Küçük diye geçiyor. Niye böyle? Bir de İngilizcesine bakıyor. Burada bazen biraz yanlış çeviriyor. Yeni bir tane füzyonu epik geliyor. Frogato Pirato ve ayrıca Mietera Bicicleteria. Bu ne lan? Bicicleteria Bicicleteria mı? Sanki Chicleteira Bicicleteria gibi. Neyse. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz her şey. Evet bakın, evet. Yeni OG'miz buymuş. Şimdi şey soracağım. Ben az önce bu ikisinin adına baktım. Bu Frogato Pirato'yla Mietera Bicicleteria. Bunların hepsi kendi çıkarttıkları. Çünkü internette yok. Zaten en mantıklısı da bu, kendini çıkaracaksın ki sonra nasıl tung tung olayı gibi olay yaşanmasın. Bu yine evet uzun zaman sonra yeni bir tane OG'miz geliyor ve OG'miz de Meoğlu. Evet, bunu ilk kez gördüm, ben görmemiştim. Görüyorsunuz zaten. Ve acaba Strafat Berry'den daha mı değerli olacak yoksa hani onun bir altı gibi bir şey mi olacak? Sanki hala Strawberry biraz daha değerli olur yani ondan, öyle geliyor bana. O zaman oyunumuza geçelim. Yani ilk kez bu kadar erken gün. Bakın şu arkadaki olabilir mi ya da bu geçen mi gelmiş hatırlamıyorum. Neyse bakın şu arkada görüyorsunuz bir tane çikleterya var. Hem de elinde görüyorsunuz zaten tırpanı var. Nasıl bir çikleterya bu ya? Neyse oyunumuza giriyor. İlk kez bir güncelleme bu kadar erken geliyor. Normalde güncelleme en erken bize geldiği zaman saat 7 idi. Yani akşamın 7'si saat 19'da gelmişti ama ilk kez bu kadar erken geliyor. Ve arkadaşlar sonunda oyuna girebildim. Biraz geç aldı, nedenini bilmiyorum ve oyunumuza geçtik. Güzel. Base'imizi kapatalım. Doğru, en son ben base'imi inşallah kapatabileceğim. Hem güzel. En son doğru. Ben buraya bir tane bir şey koymuşum. Şimdi onu alırız. Ve oyunumuza girdik. Şu an görüyorsunuz. Yani oyun hala kendi gelmesini bekliyorum. O sırada sesleri hemen kapatalım. Güzel. Şimdi abi adam daha açıyor. Dostum ne çıkıyor ya? Bakalım bakalım bakalım. Bende olmayan bir şey mi?
Aha, bende olmayan bir şey herhalde. Dur bakalım. Dostum bu bana gitsin, bana. Hayır ya dostum, salın. Aa, alamayacağız. Arkadaşlar o bende yok diye biliyorum. O yüzden onu almaya çalışıyorum da. Ha vallahi ona da vurdum. Hepsine vur. Şöyle gelsin. Hoppa, tamam, güzel. Dostum bu bende yok ya, indeks için alıyorum, yanlış anlama. Ve şimdi bunu satalım, güzel. Ve arkadaşlar görüyorsunuz yani gelmişken aldık. Dostum adama ne yapıyorsun? Adama sanki güzel bir şey var. Neyse. Şimdi yeni burada yapabileceğimiz, hatta şimdi ben çağırıyorum. Hadi bakalım bana ne veriyorsun dostum? Bana farklı bir şey var ya. Bana da aynısı. Ya hayır, gene mi bunu verdi ya? Ya abicim ya, böyle olmuyor ki ama neyse. Şimdi bu gelmişken kimse almasın onu da, çünkü makineye geri atacağız. He, bunu da şimdi makineye atalım. Şimdi makinemize yeni bir tane epic geliyor biliyorsunuz zaten. Ve ayrıyetten yeni bir tane, evet ne geliyordu? Secret geliyordu. Lan abicim ne yapıyorsun? Abi bu insanlar, bunlar biraz deliler mi anlamıyorum. Ne yapıyor görüyor musunuz? Direkt bana şey yapmaya, anlamaya çalışıyor. Dostum bir şey yapmıyorum ki. Hiçbir şey mi çalıyorum? Bir dur. Kendi brain rotumu gidiyorum. Makineye atıyorum yani. Şu parayı topladım. Bak Bombardiro bile nasıl para kasmış. Neyse şimdi bize bir tane daha efsanevi ya da onun gibi bir şey lazım. Şimdi bunları koysak bile ne kadar oluyor? Ya yine bunun gelme ihtimali çok yüksek ya. Bir tane kötü bir şey koyayım o zaman, dur bakalım. Mesela Boneka koy ya. Bu kadar da değil ama. Hep bu gelecekse bari altı gelmeyen bende şeyler gelsin. Tamam. Güzel, bunu alalım. Şimdi bunu da bir koyalım dostlar bari. Gel bakalım. Hemen bunu da koyalım. Tamam dostum. Bak bana lütfen vurmayın. Lütfen hayır gelme. Şu an görüyoruz %35'ine bu geliyor ama bakın şu bile gelebilir belki. Yine bir şansımızı deneyelim ve bastım arkadaşlar, görüyorsunuz. İşte yarım saat bekletmese neyse, bastık, güzel oldu. Şimdi indeksimiz kaç oldu? 137 oldu, güzel. Ve dostlar evet, güncelleme böyle. Yani şimdi yeni iki tane buraya şey geliyor. Ve ayrıca Endonezya etkinliği olacak. Ortadan bir tane şöyle şey geçecek biliyorsunuz, şu taraftan belki ya da bu taraftan bir tane kayıkla, Nobini Pizza'nın sürdüğü kayıkla bir tane o gördüğünüz brain rot geçecek. Ve ayrıyetten etkinliğimiz böyle olacak. Ve bize bir oyun söyledi. Bu oyun nasıl bir şey olur bilmiyorum. Şu ana kadar hiç oyun oynattım. Hayır. Bakalım nasıl olacağını göreceğiz. Ama bu kez inşallah sonunda erken güncellememiz geliyor. Rahat bir şekilde güncellemeyi inceleyebileceğiz. Ve dostlar bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.